Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Hmm, ver anam ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben bela mıyım be? Vay anam gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol.
Ya animasyonu bitirdiydi bu, bıraktıydı, şimdi yeniden başladı, çıldıracağım, beş saat beni yoruyor anasını, şu an ne yapacağım bilmiyorum, yeni biri gelmiş amına. Şimdi bir de rol yapmam gerekiyor. He? Ne dedin? Hediye mi? Ne hediyesi oğlum, bana kim hediye verecek? Tunnix mi? Tunnix kim oğlum? Yoksa o mu lan? Diyorsun. Diyorsun. Lan. Bu istediğim şey lan. Adam lan adam. Bu ne lan, bir not var. Lan. Anana hu. Gitmem lazım benim. Al şunu, al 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 al. Koş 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 koş. Solda CapCut'ın logosunun çıkmadığını varsayın. Al şunu, al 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 al. Aa, çalıştı. Hoppa arkadaşlar, vallahi devam yapmaya üşendim. Devamını getireceğim ikinci animasyonda. Hadi bakın, şurada kırmızı bir buton var. Hem ona basıp hem de like atarsınız. Çok teşekkür ederim. Haydi ben kaçtım, bay.